Instagram'da yapılmış herhangi bir yayını veya kendi canlı yayınınızı indirmek isterseniz doğru videodasınız. Evet, bu videoda çok kolay bir yöntem göstereceğim. O zaman başlayalım. G T V'den herkese merhaba. Bu videoda dediğim gibi Instagram'da e, yapılmış herhangi bir canlı yayını indirmeyi göstereceğim. Bu yayın size de ait olabilir, başkasına da ait olabilir. Bunu nasıl indirebileceğinizi anlatacağım. Bu arada Instagram'da canlı yayın indirmeyi ilk kez ben anlatıyorum Türkiye'de galiba. Çünkü araştırdığım kadarıyla kimse yapmamış. E, gerçi yabancı kaynaklarda da çok az bilgi var ama bunu da paylaşalım. Yani ilk videolar hep bizden geliyor diyebiliriz. Evet, o zaman abone olmanızı da bekliyorum arkadaşlar. Eğer bu video faydalı olduysa da e, beğenip paylaşabilirsiniz dedikten sonra hemen başlayalım. Şimdi bu aralar herkes canlı yayınlara başladı. Ünlü, ünsüz herkes yayın yapıyor. O yüzden e, canlı yayınlarda indiriliyor birçok kişi tarafından. Şimdi canlı yayınları indirmek ne yazık ki Instagram tarafından izin verilen bir şey değil. Hani kendi içerisinden indiremiyorsunuz. Ancak üçüncü parti bir yazılımla bunu indirebiliyorsunuz. Hatta e, gerçekten indirmek çok ama çok zordu. Yani ben araştırdım. E, herkes şey diyor, ekran kaydediciyle e, kaydedin falan diyor. Ona gerek kalmayacak arkadaşlar. Bulduğum bir uygulama var. Harika. Onu hemen sizlerle paylaşayım. Şimdi Google Play'e giriyoruz. Bu arada iPhone için anlatmıyorum. iPhone'da yok öyle bir şey. Android'de şu uygulamayı indirmeniz gerekiyor. InGrabber yazmanız gerekiyor. InGrabber yazdıktan sonra e, indiriyoruz arkadaşlar ve iyi de bir puan almış, onu da söyleyelim. Aç diyelim arkadaşlar ve açıldı. Bu arada açarken lütfen e, unutmayın ki giriş yapmadan bunu kullanamıyorsunuz. O yüzden sahte bir hesap kullanabilirsiniz. Eğer güvenmiyorsanız uygulamaya sahte bir hesapla giriş yapıp işlemlerinizi yapabilirsiniz. E, giriş yaptıktan sonra e, artık e, kullanmaya başlayabiliriz. Şimdi en altta bulunan, sondan ikinci bölümde bulunan arama çubuğuna bir kere basıyoruz. Ve arama çubuğunda kimin canlı yayınını indirmek istiyorsak onun ismini aramamız gerekiyor. O zaman şöyle yapalım. Instagram'a bir gelelim. Bugün bakalım kimler yayın yapmış. Bende var mı canlı yayın yapan? Hemen bakalım. Evet, bir canlı yayın değil, iki tane buldum. Ee, bir Hakkı Alkan, bir de Serdar Gökalp yapmış. Şöyle Serdar Gökalp'ınkini alalım o zaman. Şöyle gelelim. Instagram'dan çıkıp e, uygulamaya geri döndüğümüzde arama çubuğuna Serdar Gökalp yazacağım. Evet, Serdar Gökalp yazdığımda ilk çıkan kendisinin hesabı oldu. Daha sonrasında story diyorum. Story'den de evet, gördüğünüz üzere canlı yayınlar şimdi karşıma çıktı. Herhangi birine basıyoruz ve şöyle aç diyoruz.
Ben Deniz Serdar Gökalp.
Şimdi bakın yayın açıldı. Durduralım ve altta gördüğünüz üzere indirme butonu var. Sağ altta görüyorsunuz onu, hemen bastığımızda biraz bekleyeceğiz ve indirmeler gerçekleşecek arkadaşlar.
Evet, indirme başladı. Ee, hızlı bir şekilde indiriyor arkadaşlar. Bunu aynı şekilde kendi canlı yayınlarınız için de yapabilirsiniz. Ben sadece e, herhangi bir yayını nasıl indirebileceğinizi gösterdim. Bunu dediğim gibi kendi yayınlarınız için e, daha kolay indirebilirsiniz yani. İşte arkadaşlar bu uygulama sayesinde e, ekran kaydedici uygulamalarla canlı yayın kaydetmeye son veriyoruz. Çünkü hem kalitesiz oluyor hem ses kötü geliyor. Onları artık bırakabilirsiniz. Bu uygulama harika bir şey gerçekten. Şöyle iptal edelim, ben indirmeyeceğim tabi. Evet, lütfen destek olmak amacıyla kanala abone olun arkadaşlar. Abone olursanız çok ama çok seviniriz. Ayrıca dediğim gibi bu video faydalıysa beğenip paylaşabilirsiniz. Güzel bir yorum da yapabilirsiniz dedikten sonra videomuzun yavaş yavaş sonlarına doğru geliyoruz. Eğer video tavsiyeleriniz varsa benimle paylaşabilirsiniz. İşte şu şu konuda bir video çekersen çok iyi olur dediğiniz her ne varsa paylaşın lütfen. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize lütfen çok iyi bakın. Hoşça kalın.